Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili 7. sınıflarım. Bugün Türkçe ders kitabımız Ağaç ve Sen şiirinin etkinliklerini birlikte yapacağız. Evet, basit bir hazırlık sorumuz var. Mutlu bir birey nasıl olunur? Arkadaşlarınıza beyin fırtınası yapınız. Mutlu bir insan olmak için, mutlu bir birey olmak için pozitif düşünmek önemlidir. Evet, gerçekten psikolojik olarak hazır olmak çok önemli. Ailemizi ve arkadaşlarımızı sevmek bizi daha güçlü yapar. Kendimize hedef koyup çalışırsak başarılı olabiliriz. Sağlıklı beslenmek ve dinlenmek de mutluluğumuzu artırır. Bunlar mutluluğun çeşitlerini yazdım sevgilerim. Hedefi olan insanlar, başarılı olan insanlar mutlu olur. Bunu demek istiyorum. İşte sağlıklı olan insanlar, dinlenenler ve sevgili öğrencilerim huzurlu olan insanlar ne olacaktır? Mutlu olacaktır. Sizler mutluluğu kısaca şöyle konuşurken öğretmenimize söyleyebilirsiniz. İşte bir hedefi olan insanlar, hedefine yönelik çalışanlar, amacı olan insanlar, amacı olmayan insanların çok parası da olsa, istedikleri her şeyleri de olsa mutlu olamaz. Öncelikle sevgilerim amaç, hedeflerimiz olacak. Buna yönelik de emeklerimiz olacak, gayretlerimiz olacak. Bu süreçte mutlu olacağız. Bir ağaç altındasın, her dalı binbir çiçek. Gün gelip bu çiçekler sana yemiş verecek. En yüksek dallarında bunların olgunları, gözünü onlara dik, alçaklarından el çek. İstiyorsan erişmek yüksekteki dallara, vücutça kuvvetli ol, zekaca büyüyerek. Yavrum bunun çaresi okuyup öğrenmektir. Yoksa hep boşa gider çektiğim bunca emek. Bilgi en büyük kuvvet, yaşayıp yaşatmakta, fakat faydasız kalır temiz olmazsa yürek. Sevmeye başla yavrum ananın kucağında, vatana sevgin her şeyden üstün gerek. Kafanda bilgi dolu, yürekte sevgilerin, yürü engel tanıma yolundan döndürecek. Gözün yukarıda olsun, gönlün yüceliklerde, başın dimdik, yüzün ak, alnın açık, gözün pek. Yere düşen, kirlenen hiçbir şeye eğilme. Şahin ol, yılan olma, sürünmektir eğilmek. Her ülkü emekle, çalışmakla erilir. Bahtiyarlık istersen ömür sür didinerek. Yücel yavrum, Türklüğün her ümidi sendedir. Vatan demek, sen demek, sen demek, vatan demek. Evet, Hasan Ali Yücel'in çok güzel bir şiiri. Burada şiirin ve Hasan Ali Yücel'in açıklaması var. Lütfen okuyalım. Hasan Ali Yücel bizler için önemli yazarlardan, Milli Eğitim Bakanlığı yapmış birisidir. Burada da sevgili öğrencilerim verilen kelimelerin anlamları verilmiş. Bu kelimeleri anlamları verilen noktalara yerleştireceğiz. Çok güçlük çekerek sürekli çalışmak anlamı var sevgili öğrencilerim. Bunu nasıl yapabilirsiniz? Evet, bakın burada didinmek kelimesi var. Bunun yani çok güçlük çekerek sürekli çalışmak, didinmek anlamında. Evet, mutlu olma durumu mut, ongunluk, kut, devlet, saadet. Bu da mutlu olmak durumu, bahtiyarlık. Bitkilerde çiçeğin döllenmesinden sonra yumurtalığın gelişmesiyle oluşan tohumlar taşıyan genellikle yenebilen organa yemiş diye söylüyoruz. Varılması zamana emeğe bağlı olan veya uzakta bulunan bir amaca varmak, ulaşmaya da erişmek diye söylüyoruz. Amaç edinilen, ulaşılmak istenen şey dava, ideale de ülkü diye söylüyoruz.
Şimdi metinle ilgili sorulara geçiyoruz. Birinci sorumuz, şairin dile getirdiği yüksekteki olgun yemişlerle kastedilen nedir? Evet, büyük hedefleri ve değerli başarıları kastetmektedir diye yazarsınız. 2. Büyük işleri başarabilmek için hangi özelliklere sahip olmalıdır? Büyük işleri başarabilmek için kuvvetli bir beden, güçlü bir zeka ve azimli bir ruh gerekir. 3. Bilginin kişiyi başarıya götürmesi için ona ne eşlik etmektedir? Evet, temiz bir yürek, yani dürüstlük ve sevgi eşlik etmelidir diye yazıyoruz. Dördüncü sorumuz ise yürü engel tanıma yolundan döndürecek. Dizesinde şair neyi vurgulamaktadır? Evet, kişinin karşısına çıkan engellerden yılmadan kararlılıkla yoluna devam etmesi gerektiği değil mi? Bakın, yürü engel tanıma yolundan döndürecek. Yani seni yolundan döndürecek engelleri tanıma, onları aş demek istiyor. 5. Yere düşen, kirlenen hiçbir şeye eğilme. Burada verilen mesaj ne okura? İnsanın onurunu koruması, yani hiçbir şeye eğilme ve yanlış yollara sapma demek istiyor. İşte para için eğilme, şöhret için eğilme, makam için eğilme değil mi? Birisi için eğilme, atan için eğilme, sevdiğin kişi için eğilme. Doğru olanı yap, kimseye eğilme demek istiyor. 6. Şair mutlu olmayı hangi şarta bağlamaktadır? Şair mutlu olmayı çalışmaya ve emeğe bağlamaktadır. Evet, buraya geldiğimizde şiire yöneltilen olanların yanına tik koyun diye söylüyor. Evet, aşağıdaki sorulardan okuduğumuz şiire yönelik hangisi var? En üstün sevgi hangi sevgisidir diye soruyor. Bunu tabii vatan sevgisinden bahsediyor değil mi? Bunları bulabiliyoruz şiirin içinde. Bilgiyi paylaşmak kişiyi yüceltir mi? Bilgi insanoğluna neler kazandırır? Bunların soruların cevapları şiirimizde yok ama ilkinin var. Bunu işaretliyoruz. Evet, burada da yine Yunus Emre'nin bir sözü var. Çeşmelerden bardağın doldurmadan kor isen 40 yıl orada dursa kendi dolası değil. Yani emek vereceksiniz. Çeşmenin buradaki akan çeşmenin altına sen koymazsan dolmaz kendi kendine demek istiyor. Yani emek vereceksin, adım atacaksın diyor. Yukarıdaki iki dizeyi okuduğunuz metinde geçen her ülkeye emekle, çalışmakla erilir. Bahtiyarlık istersen ömür sür didinerek dizeleriyle içerik yönünden karşılaştırınız diye söylüyor. Her iki dizede de çalışmadan başarıya ulaşılamayacağı anlatılmaktadır. Bardağın kendiliğinden dolmayacağı gibi emek vermeden de hedeflere ulaşılamaz diye söylüyor. Evet, burada şiirimizden bir bölüm vermiş. Çekimli fiilleri bulup açıklamamızı istiyor. Kendisi bir tanesini yapmış sevgili öğrencilerim. Bakın burada dik kelimesi var. Evet, dilek kipi yani emir kipi değil mi? Dik diye, sen dik diye söylediği için bakın ikinci tekil kişi. Verecek. Bakın ecek acak var zaten burada görüyorsunuz. Haber kipi gelecek zaman zaten üçüncü tekil. O verecek. Evet, bunları yukarıdan sevgili öğrencim işaretleyeceksin. Şöyle buraya da işaretlemiş olalım. El çek var. Onu da işaretleyelim.
Şurada bakın el çek var. Boşa gider. Şurada da boşa gider var. Bunu işaretleyelim buradan. Evet, el çek bakın sen el çek diye ne yapıyor? Emrediyor. Emir kipi ikinci tekil kişi. Boşa gider ar er eki haber kipi geniş zaman üçüncü tekil kişi sevgili öğrenciler. Burada da bizden aşağıda verilen öyküye birkaç paragraf ekleyerek özgüvenin, evet kendini tanımanın değil mi? Başarı için ne kadar önemli olduğunu anlatan bir yazı istiyor. Bize de başlık istiyor. İşte gerçek kimliğini keşfet diye başlık koydum. Evet, rivayete göre bir çiftçi yerde bulduğu bir kartal yumurtasını tavuk yumurtası sanarak çiftliğine götürmüş. Kuluçkaya yatan tavuğun altına koymuş. Tavuk kartal yumurtasını da kendi yumurtası sanarak kuluçka döneminde koruyucu kanatları altında tutmuş. Civcivler ve kartal yavrusu yumurtadan çıkmış. Kartal yavrusu tavukların ve civcivlerin davranışlarını taklit ederek kanat çırpmış, eşinmiş, darı taneleri ve solucanları yemiş. Kendisinin bir tavuk olmadığını düşünmek aklına bile gelmemiş. Bir gün küçük kartal gökyüzünde uçan kocaman bir kuş görmüş. Bu olağanüstü yaratığa hayranlıkla bakmış. En yakınındaki tavuğa bu kuşun ne olduğunu sormuş. Ona kartal derler yanıtını almış. Ben de kartal olmak istiyorum demiş küçük kartal. Saçmalama demiş tavuk. Haddini bil, sen asla kartal olamazsın. Sen bir tavuksun, bunu kabul et. Küçük kartal boyun eğerek toprağa eşelemiş. Galiba haklısın demiş. Küçük kartal yaşamı boyunca tavukların arasında yaşamış. Kartal olmanın imkansız olduğuna inanmış ve bir tavuk olarak ölmüş. Ancak bir gün çiftliğe gelen bilge bir adam küçük kartalı fark etti. Onun tavuklardan farklı olduğunu anladı ve yanına yaklaşıp sen bir kartalsın, gökyüzüne ait olduğunu bilmelisin dedi. Küçük kartal önce inanmadı ama bilge adam onu yüksek bir tepeye götürdü ve kanatlarını aç ve rüzgarı hisset dedi. Küçük kartal tereddüt etti ama cesaretini toplayıp kanatlarını çırptı. İlk denemede düşecek gibi oldu ama sonra rüzgarın kendisini nasıl taşıdığını fark etti. Gökyüzünde yükseldikçe özgüveninin arttığını hissetti. O an anladı ki aslında her zaman bir kartaldı ama bunu bilmiyordu. Eğer küçük kartal başkasının söylediğine inanmak yerine kendi gücünü keşfetmiş olsaydı hayatını bir tavuk gibi yaşamazdı. Başarı insanın kendine inanması ve kim olduğunu bilmesiyle mümkündür. Şurayı ekleyebiliriz parçanın sonuna kullanabiliriz. Sonda da mesajı bu şekilde verebiliriz. Evet. Son olarak da bir gezgin mi yoksa bilgin mi olmak istersiniz? Nedenlerini soruyor. Şuraya yazdım. Bir bilgin olmak isterdim çünkü öğrenmek ve başkalarına faydalı bilgiler sunmak beni mutlu eder. Bilgi sayesinde dünyayı anlamak ve geliştirmek mümkündür. Gezgin olmak da güzel ama bilgin olmak kalıcı bir iz bırakır. Burada ben bilgin olarak yazdım. Sizler gezgin olarak yazıp dünyayı görürdüm. Öğrendiklerimi insanlara anlatırdım. Kalıcı bilgiler edinirdim gibi şeyler yazarak gezgin olmak isterdim diye de söyleyebilirsiniz. Evet, burada bitiriyoruz. Dinleme metnine geldik sevgili öğrencilerim. Sonraki metnimizi birlikte yapalım. Abone değilseniz lütfen abone olun. Yorumlarda destek olun. Sayfaları ilerlediyseniz yazın. Yardımcı olmaya çalışayım. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.